Barcelona Gol!
Maçı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz baba?
Bugün oyun oynayacağız.
Evet.
Bir de ne oynayacağız?
PES.
PES oynayacağız. Şimdi hangi oyunu oynayalım?
Hangi oyun?
Hangi takım?
Hangi?
Hangi takım?
Ben düşünmüyorum.
Ben biliyorum. Ben kendi takımı seçeceğim. Traktör.
Ben kafaya göre atacağım.
Dünyanın en çok taraftarı olan takım. Türk takımı. Traktör.
Traktör, traktör, traktör.
Sen hangi takım? Hangisi?
Fenerbahçe.
Sen de Fenerbahçe. Tamam.
Fenerbahçe yok ya. Barcelona.
Barcelona. Tamam. O zaman tamam.
Barcelona'da Messi var çünkü, değil mi?
O zaman oyuna geçelim.
Ne yapıyoruz baba şimdi? Takımları seçiyoruz değil mi? Belki.
Evet. Şimdi takımları seçiyoruz. Ben kendi takımımı seçeyim. Benimki Asya Şampiyonlar Ligi'nde. Acaba neredeydi?
Aa,
Heh, tamam buldum. Kendi takımımız Traktör geliyor. Traktör geldi. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bilmiyorum haberiniz var yok. Onu bilmiyorum ama Traktör Türk takımlarının içinde dünyanın 3. en fazla taraftarı olan takım.
evet.
Traktör Sazi Tabriz. Hadi başlayalım.
Barcelona, Messi.
Sağ tarafta, ekran sağ tarafında Traktör Sazi, sol tarafında Barcelona. Hadi başlayalım.
1 numara. Messi nereden? Messi. Bu kaç numaraydı? Bunu unuttum. Aa, kaç numaraydı bu?
Unuttun mu?
Evet, o 9 numaraydı galiba.
Tamam, başlayalım.
9 nerede?
Suarez.
Suarez. Suarez adamım. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi gol atacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın.
Takla da mı atmayacağım?
Takla da atamazsın.
Baba eskiden böyle şeyler, tek kollu bir şeyler vardı. Onunla mı oynuyordu?
Evet, eski zamanlarda vardı ama onunla futbol oyunu oynanılmazdı.
Nasıl yani? Araba yarışı oynanırlardı.
Ondan bilmiyorum.
Ben oynadım mı?
Camp Nou'da oynuyoruz. Evet, takımlar oyuncular sahaya girecek.
Messi, Messi kaptanım benim.
Sol tarafta Traktör. Hakemler giriyor. <laughs>
Sağ tarafta kim var sence? Barcelona. Sağ köşede Barcelona, sol köşede Traktör.
Evet, oyuna başlıyoruz.
Baba yapma, İstiklal Marşı'nı okuyacaklar.
İstiklal Marşı okumaz da bu milli takım değil ki.
Suarez 9 numara adamım Messi.
Azadi Hüseyin Alizade, Mutahhari Pehlivan, Jordi, Şerbeti, İsmaili, Ağası.
Pehlivan.
Şimdi bizim takımlar onlar.
Baba ne yapıyorsun ya?
Çok güzel.
Oo, Barcelona'dan başlıyor.
Oyunu kim başlıyor?
Ben
Barcelona başlıyor. Messi. Evet.
aşağıdan paslaştırayım. Şurada uzaktan.
İlk gol atmaya başlayacağım.
Hop hoppala hoppa. Oradan ay şut vuracaktım.
Şimdi Messi kaybetmeye başladı. Hadi. Pas at.
Çak.
Çok güzel.
Çak.
Alman lazım. Alman lazım. Evet. Evet. Çok güzel. Bak. Yapamazsın.
Ay ay ay.
Evet. Traktör önde gidiyor.
Aa, Suarez
Barcelona geride kaldı.
alamadı. Suarez oğlum al.
Çok güzel. Çok güzel.
Aa, koşuyor baba.
Pas. Harika.
Şut.
Traktör şu anda Messi traktörün sahasına hiç gelemedi. Evet. Aa, olmadı. <laughs> Pas.
Babam yine gitti. Babamın
Hayır. Yapamadım.
pas attım.
Traktör ilk hamleni yaptı. Şimdi ikinci hamle yapacak. Ve direkt şut. Oh. Susmuşsun görüyorum.
Evet.
Hiç konuşmuyorsun traktörün önünde.
Benim traktörü bir sözüm yok.
Bak görüyorsun değil mi? Barcelona hiç bir şey yapamıyor.
He he. Ben de oyun kralı benim.
Türk takımı böyle. Yani önünde konuşamazsın sen. Görüyorsun değil mi? Şimdi bir gol atsam ondan sonra göreceksin. Oo! <laughs> Hayır, o benimdi, o benimdi. Ama sen şöyle söyleyeyim, takımın dengesi bozuldu bence. Şimdi gol atacağım. Evet, evet, iyi. <laughs>
Baba ne oldu, ne oldu? Kaleye hiç konuşmuyor.
Evet, bak.
Kale, her şutu tutuyorum ben.
Sen konuşmuyorsun, ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum, sen konuşmuyorsun. Evet. Oo, şimdi pas atman lazım. Çok yanlış oldu. Çok çok yanlış oldu.
<laughs> Babam kafa gitti babamın. Babam kendini maça verdi.
Ay <laughs> çok komik ya.
Hayır. Hemen başlaman lazım. Barcelona 1-0 geride kaldı.
Bakayım nereye?
Hayır. Şu anda beraberlik oyunu. İkisi de 0. Ama birkaç saniye sonra Traktör ilk golünü atacak.
At bakalım babişko.
Evet. Hasat. Evet. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aa, kaybetti. Kaybetti. Şimdi. Çok güzel. Oo! Allah. Messi nereye gitti? Gözükmüyor sahada.
Messi senin önünde.
Bu gol. Oo, çok yanlış yaptım. Çok kötü.
Direkt bak, direkt yardıma.
Direke de gitmedi. Direke de gitmedi.
Üst direkt iyi ki aylık oynamıyoruz. Futbolda bir tane aylık var ya, havada çok dokunabiliyorsun ama yerde bir kez dokunabiliyorsun diye.
Çok kötü. Evet. Aa, oh. Alabilseydim ne olurdu?
Gol olurdu.
Gol olabilirdi. Yüzde kaç? O benimdir.
Sen dışarı. Hop, o da bombala bombala.
O top benim, o top benim, o benimdir.
Oy. O benimdir.
Hayır. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Oo.
Very well to intervene.
Olmadı, olmadı. Ah, çok güzel, çok güzel.
Oh, he's not going to get that.
Messi gel. Oy.
Of, of, of.
Messi geliyordu.
Çok yanlış şey yaptım da. Top alman lazım. Aferin, aferin. Azadi topu gönderiyor.
Jordi Alba positions himself well and cuts it out.
İlk yerde gol atmam lazım. Böyle olmaz.
Annoy the manager. They're making themselves too predictable.
Oo, ne yaptı? Fal mı oldu?
Evet.
Fal olmadı. O benimdi.
Strength too strong for his opponent.
Çok güzel.
Going through. Going for
İlk gol. Oo.
That is way
Ah.
Baba ne oldu, ne oldu? Benim kaleye gol geçmiyor diye heyecandan ayakların titriyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bence siz yorumlara yazın. Kim güzel oynuyor? Ben oynuyorum.
Tabii. Yok ya, kalede kim iyiymiş?
Kaleci sen değilsin ki. Bak ama gol atan benim. Atamıyorum ben de.
At bakalım.
Atacağım. Bekleyeceksen birazdan sonra zamanı geldiğinde hemen golü atacağım. Oo.
Barcelona get it back again.
Biraz dikkatli oynasam sen benden önce atabilirsin bence. Bak. Ama biraz pas vermem lazım. Böyle. Böyle. Böyle.
Şöyle böyle, böyle böyle.
Sonra böyle.
Rakitic with a definite foul there.
He's had a go!
Oo! Gitmiyor. Nasıl takım bu?
Piqué goes looking.
Ama traktör bence daha iyi.
Waiting for the has a look and has a go.
Daha Oo, gol!
Gol mu?
Gol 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 gol! <laughs>
Oh, whose goal is that? Big deflection.
Tahran.
Dubious goals panel.
Tahran gol atıyor. 1-0 öne geçiyoruz. <laughs> Barcelona 0, Traktör 1. Çok güzel, çok güzel. Gördün mü? Böyle gol atarlar. Böyle gol atarlar.
Barcelona and find themselves.
Traktör.
Orada oyun başladı.
Oyun başladı. Şimdi ikinci gol atmaya gidiyorum ben.
Sen
What does he try from here?
Oo, neden atladı o?
<laughs>
Intervention was very necessary.
Atlamasaydı ikinci golde atacaktım.
Forward it goes. Good challenge. He just stood firm. Oh, good interception.
Nereye atıyorsun sen Allah aşkına?
Luis Suarez.
Orada havadan havaya, havadan havaya yolluyorum ben de.
Havadan havaya. Havadan havaya yapamıyorsun.
Aylık oynuyorum ben galiba bu futbolda.
İlk yarı bitmedi mi? Yani son dakikası 45.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Wow. Bana.
Ama güzel o. Güzel gol attım, değil mi?
Bana. Bana.
Şimdi buradan atabilsem çok iyi olur da.
Kaleci Sercan yine tutuyor.
İlk yarımız bitti.
There's the end of the first half.
Şu anda ikinci yarıya geçiyoruz.
Sport half of football.
İkinci yarı başlasın.
Evet, şimdi biz takımları değiştirdik. Ayhan şu an traktör oldu.
Evet.
Ben Barcelona oldum. Şimdi bakalım nasıl oynanacak.
Baba benim kalecim de
Acaba takımlarda mı sorun var yoksa oyuncularda mı?
Need to get the balance right, said. By just the right amount of caution.
Bence ben gol atacağım.
Need more experience.
Ama Ayhan sen çok güzel oynuyorsun bence. Sen çok güzel oynuyorsun. Biraz dikkatli oynamıyorsun bence. Dikkatli oynasan daha iyi bence oynarsan.
Done everything well. Well, as test goal, Peter, the keeper has just received an A plus.
Oh, oh, oh. Aa, gol! Oh.
Coutinho!
Nasıl?
<laughs> benim için sessiz de bundan.
Great!
Kaleci fırladı böyle.
Well, you can't ask for much more. A difficult moment he simply had to deal with.
<laughs> Resmen kaplan vuruşuyor. Ben ona kaplan diyorum.
Gerçekten. Şimdi buradan nasıl atabilirim?
Kale oy.
Oo. Oo, yapamadım.
Benim takımın.
Bir kafa vuruşu yapsaydı, bir kafa vuruşuyla ama bu goldu bence. Oh.
<laughs>
Gitmiyor. Bu nasıl bir takım, gitmiyor.
Az önce iyiydin de oradan alıyorsun, oradan vuruyorsun.
Ama ben o takımda sana gol attım.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Aynı takımda ben gol attım. Sen de atabilirsin.
Ben atmak istemiyorum valla.
Şimdi sound. Gol Messi. Yapamadı Messi. Messi durup bakıyor.
Well, what can I say? Truly.
Böyle bir oyuncular görmemiştim ben hiç.
Çok.
Messi, Messi, Messi'ye pas veriyor. Messi hadi.
Şabalita.
Got away. Surely Suarez has a go!
Oo. Gola mı gitti?
Suarez. Gol değil.
Ne? Nasıl attı onu?
Gol değil o.
Lucky, lucky
Dışarıdan mı attı? Allah Allah.
Bak bak bak.
Bak bak. Oo.
Ay direkten döndü. Ay çok ucudan.
Direkt değildi ama çok güzeldi.
Ama çok ucudan döndü değil mi baba? <laughs> Ya basayım da. Ben vurayım bari.
Oh.
<laughs> Ay sen şu tepkilerimi seviyorum.
Oh. Ama gerçekten ben çok güzel oynuyorum. Değil mi?
Kalecide de üstüme iyilik sağlık varım.
Gitmiyor. Allah Allah. Bu nasıl kaleci?
<laughs>
Hepsini ama bu gol. Ama bu gol.
Hayır.
Sonunda nihayet. Nihayet gol attım. Messi. İki takımda da ben gol attım.
Evet.
2-0 değil mi?
Hayır tabii ki de.
<laughs> Evet. Beraber olduk şimdi. Ama belli olmaz. İkinci golü atabilirim.
İkinci golü asla atamazsın. Çünkü ben kalede varım.
Bence atabilirim. Barcelona Traktör. Beraberliğe geldiler.
At bakalım baba.
Bana pas versen atarım. Oo güzel ha. Çok güzel oynuyorsun. Hatta gol. Aa, güzel geldi bence. Hayır. Hayır. Pas pas. O tarafa. O tarafa. Bu tarafa değil, o tarafa. O tarafa. Evet. Oo. Corner. Corner ben. Corner, evet corner.
Penaltı mı çekeceğim?
Penaltı değil ki. Nasıl penaltı olacak orada? Ama şimdi
Ya hep sana korner geliyor. Sen dışarı atıyorsun, sana korner geliyor baba. O nasıl iş?
Oo!
Direkten döndü bence.
Barcelona try it again.
İkinci korner. Çok güzel. Böyle atıyorsun. Şimdi ben de bu gol.
Gets up to head it!
Oh, direkten. <laughs>
In for the follow-up!
Allah Allah.
<laughs> Traktörün kalesine bir şey gitmiyor baba.
Bak. Gitmiyor, gitmiyor. Gerçekten gitmiyor. Takım böyle takım.
Sadece bir gol. Sadece bir gol girdi.
Takım böyle takım.
Senin de takım fena değil he.
Şaka değil ki.
Baba sen orada kaleci de şeye bakıyor. Gazeteye bak.
<laughs> Kafasına vurdu bir tane.
<laughs> Messi'ye vurdum. Messi'nin kafaya koydum.
Oo, Messi, Messi ne yapıyorsun? Messi ne yapıyorsun orada? Messi orada
Oyalanıyor.
oyalanır. Gerçekten oyalanır. Boşuna o kadar para veriyorsun. Sonra da böyle olur.
Now it's Luis Suarez. Messi and Messi!
Bak Messi, Messi. Allah belanı vermesin Messi.
Sitting low.
<laughs> Evet.
Good progress he's made on the ball. Where to next?
Şimdi bu gol olması lazım.
Philippe Coutinho!
Oo. Gerçekten bu kaleci çok iyi. Bu kaleci bence çok çok iyi. Şimdi
Looking to get there first.
bu gol.
To meet it! Goal at his mercy.
Gerçekten 9 dakika.
<laughs> Seni.
9, son 9 dakikamız var.
I like the tension around this game.
Bu ama bu gol.
It's
Allah Allah.
Oh, really made to pay.
Kim bu?
Şuna bak.
Well, the work rate to win the ball back was fantastic.
<laughs>
Böyle.
Set up the opportunity.
Kimdi bu?
That's
Baba at. Ne yapıyorsun oyun ortasında?
Oo, oh, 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 oh.
Koç.
Oh. Çok, çok kötü oldu. Oo.
Somehow he managed to miss it.
Çok.
Spiker de kulağımızda fırfırlıyor.
Evet.
Gol. Ay, dan, gol.
Ah, son dakikalar.
He's through now, is he in?
Ama bu gol bence.
Trying to get there.
Ben de çok güzel.
Forward it goes.
Traktörün kalecisi çok çok güzel, iyi. Çok iyi, çok iyi.
Concentration levels impeccable, and so is the commitment.
Güzel de söylüyorum da çok iyi.
This game could yet yield a winner.
Çok başarılı bence. Yani izin vermiyor. Asla izin vermiyor. Bak. O kadar şut vurdum.
<laughs>
Oh, the keeper's done ever so well.
Sadece biri girdi.
Really must have felt he had the measure of the keeper then, but
Değil mi?
Fantastic.
how wrong he was.
Çok güzel.
Jordi Alba got it back.
Hadi hadi ya. Neden durmuşsun? Oyna.
They're playing as if time is on their side when it's fast running out.
Benim taktik böyle baba.
Keeping this up.
Sen beni bilmiyorsun. Benim taktikler böyle.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Evet arkadaşlar.
Evet, ikinci yarıda bitti.
Takım beraberliğe geldi.
Şimdi
Evet, oyunumuzu burada bitirelim.
evet.
Arkadaşlarla vedalaşalım.
Evet.
Eğer beğendiyseler, böyle videoların devamını istiyorsalar komente yazsın, yorumlara yazsınlar.
Hı hı. Evet.
Like atmayı da unutmasınlar. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.